Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fiat Albea'mın bagajını düzenleyeceğim. Gördüğünüz üzere çok dağınık. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce şu brandayı kaldıracağım. Ondan sonra size yine göstereceğim. Evet, brandayı kaldırdım. Şöyle size göstereyim. İçeride yok yok. Yavaştan başlayalım düzenlemeye. Evet arkadaşlar, kaldırmaya devam ediyorum. Şöyle göstereyim size de. Düzenlemeye devam. Şu Murat Bayram'ın farı. Onu çöpe atacağım. Eski ayakkabılarım. Kaldırıyorum. Temizlemeye devam. Evet arkadaşlar, eşyaları dışarı çıkarttım. Arabanın arka bagajını tozlar vardı. Onları temizledim. Şimdi yavaştan düzenlemeye geçeceğim. Evet, açılır kapanır sandalyelerimi koyuyorum. Böyle. Bu da reflektörüm. Şöyle ileriye koyalım. Reflektör. Bu da Fiat'ın ilk yardım çantası. Bu da şöyle dursun. Evet, sizce nasıl oldu? Temiz gözüküyor mu? Beni şimdiden dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.